Sevgili gençler, ikinci sorumuz bir görsel okuma sorusu. Burada bir grafik verilmiş, bir piramit verilmiş, öğrenme piramidi. E, piramit üzerinde öğrenme ile ilgili e, bazı bilgiler var. Bakalım. Derste öğrenilenler yüzde beşi oluşturuyormuş arkadaşlar öğrendiklerimiz içerisinde. Okuyarak öğrenilenler yüzde on, görsel ve işitsel yüzde yirmi, uygulama gösterisiyle yüzde otuz, grup tartışmasıyla yüzde elli, uygulayarak yani yaparak öğrenme yüzde yetmiş beş, diğerlerine öğretilerek öğrenilen ise yüzde doksanı teşkil ediyormuş. Bu grafik bize bunu gösteriyor. Şimdi bu grafiğe göre aşağıdaki atasözlerinden hangisini e, bu grafikle ne yapamıyoruz? Eşleştiremiyoruz. Bize bunu soruyor. Yukarıdaki verilen şekil incelendiğinde hangi atasözü yukarıdaki bilgilere örnek gösterilemez? Yani buradaki öğrenme alanlarıyla ilgili olmadığını ifade ediyor. A şıkkında oğlan atadan yani babadan öğrenir sofra açmayı, kız anadan öğrenir biçki biçmeyi derken yani görerek, uygulayarak ne yapmayı öğrenme yukarıda vardı. Bunu eliyoruz. Köpek suya düşmeyince yüzmeyi öğrenmez. Şimdi burada da yine insanın e, bir işi yaparak, yapmak e, durumunda bırakılarak öğreneceği söz konusu. Bu da yine uygulayarak öğrenme. Gönülsüz yenen aş ya karın ağrıtır ya da baş. Burada hani çok konuşulur. Eğitimde insanın içinden gelmeli falan derler. Ama bu grafikte bununla alakalı bir şey yok. Yani gönüllülük ya da gönülsüzlükle ilgili bir bilgi söz konusu değil. Doğru cevabımız C. Yine son şıkkımıza bakıyoruz. Sanatı ustadan görmeyen, yani ustasından öğrenmeyen öğrenmez ifadesi burada çıkmamış ama öğrenmez deniyor. Yani bu da yine görerek e, görsel, işitsel uygulama gösterisiyle öğrenmeye giriyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan.